Selamlar arkadaşlar. Bugün ise topta Malphite oynayacağım. Wild Rift oynuyoruz. Video başından önce beğeninizi alırım. Şu an Malphite oynarken arkadaşlar direkt Luden'e ön sipariş veriyoruz. Haberiniz olsun. Niye derseniz tank Malphite oynarsanız takıma bağlıyoruz. Takım da zaten hep kötü oynadığı için kaybederiz. O yüzden ne yapıyoruz abi? Takım iyi de kötü de olsa AP Malphite oynayıp tek atıyoruz abi. Bu videomuz zaten LoL'de de aynı şekilde LoL'de AP Malphite oynuyoruz. Full AP Malphite oynayacağız. Bu videomuz bu şekilde olacak. Şöyle zaten itemler doğru dizmiş. Belki en son maske çıkabiliriz. Rayla almayacağım. Rayla çok gereksiz. Bu arada Rayla niye koymuşlar buraya? Eşya yavaşlatıyor. Q da yavaşlatıyor. Bir anlamı yok Rayla'nın. Darius sürekli dürtüyoruz. Q'da işaretleyip geri çıkıyoruz. Böyle sürekli dürteceğiz Darius'u. Darius'u dürtüp canını azaltacağız, sonra keseceğiz. Ama işte push çok fazla Darius'un. Dikkat etmemiz lazım. Darius push'lar yenerse bizi tokatı yeriz. Hop bir daha gel bakalım oraya. Bir attı Q Darius'unu. Q atacak şimdi. Attı. Okey. Tamam güzel. 2 oldum. Bir E atacağım. Darius'a Q atacağım. Bir tane vuracağım. Çıkacağım. Okey. Takasları alıyor şu an için. Lan Darius şeyde güçlü. Birebir de Malphite'e karşı. LoL'de de güçlü, burada güçlü. Biraz kısayım sesi. Niye güçlü derseniz abi Q'sundan can çekebiliyor. Zırh deşmesi var eskiden. Yani zırhın bir anlamı yok Darius için. Bayağı güçlü. Tamam okey. Girelim buna.
Bu şampiyona saldır.
Tamam çok güzel. Bait'i koydum abi. Ignite koydum.
Katledildi.
Vur abi. Ay ay şöyle jungle'lar gelsin bana var ya, challenger birincisim ya direkt. Adam direkt bana koydu gank ya. Güzel, iyi oldu bu. Şu minyonu itmem lazım. Kaç minyon ama burada iteceğiz. Burada farm biraz şöyle kenara çekeceğim. Kuleye minyonlar vursun ki minyonlar ölsün diye. Bu taktiği de herkes göstermez. Haberiniz olsun. İnce. Minyonlar öldürtmezsek Darius'u kesmenin pek bir anlamı yok.
Katledildi.
Tamam güzel. Darius yetişecek ama 2-3 tane daha minyon kaçar. Level de geri düştü Darius şu anda. Gold da geri düştü. Öne geçtik lane'e. Bak geldi Darius. Ama bayağı farm var ya. Öldürtemedik hepsini. Öldürseydik iyiydi. Ama sıkıntı yok. 2 tane AP aldım. Şimdi daha fazla öldürteceğim çocuğu. Darius'a bir neyse gelmiyor.
Rakip katledildi.
Buraya ward atmış çocuk. Güzel. Darius gank yiyeceğini zannediyor şu anda. O yüzden ward diyorum abi. Şu işkillen de. Kesin biri gelecek diyor. Çünkü çok hızlı Lee Sin gank yedi. Yani Lee Sin direkt 2 ya da 3 camp alıp gank attığı için Darius şu an temkinli. Bakın bir anda o agresif Darius yerine gitti. Korkak Darius var. 5 level olduğum için korkuyor benden. Güzel, 111 vurdum. Q'yu atıp geri çıkacağım. Q skill'i target olduğu için arkadaşlarım direkt adam vurduğu için minyonlar bana vuruyor. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Q atınca minyonlar içinde durmayın. Ignite'ı saldım çocuğa. Ultiyi de atacağım. Hiç şans yok abi. Levelde önde olduğum için çok rahat kestim çocuğu. Öyle bir takas yok. Şimdi ne oldu? Bitti yani oyun. Şu an Darius için pek bir oyun yok yani. Büyü direnci kasarsa yine oyuna dönebilir. Minyonları önde tutuyoruz kule vururken.
Minyonlar vuralım biraz. Minyonları öldürttüm. Bu minyonları da öldürtebilirim, öldürtüyorum abi. Şu wave'i de itmeye çalışacağım. Sıkıntı şu, Darius geliyor. Şu büyük minyon XP'sini almam lazım ama büyük minyon ölmeyecek şu anda. Niye derseniz Darius şu an minyonları kestiği için o büyük minyon hayatta kalacak. Kule de vuruyor. Bakın o minyon hayatta. O minyon şu an lane itecek. O minyon sayesinde lane push alacağım. Ve lane'e geldiğim zaman farm bana gelmiş olacak. Farm kaybetmeyeceğim. XP'de geri düşmeyeceğim. Ya bu lane management deniyor. Buna lane kontrolü deniyor. Lane kontrolü önemli olan tek şey rakipteki minyon sayısı sizinkinden fazla olacak. Öyle olduğu sürece minyon kaybetmezsiniz. Bakın bir tane büyük minyon vardı orada. Kaybettim. 4 tane minyon kazandım şu anda. Şimdi o minyon olmasaydı adam burayı çok rahat şey yapardı, iterdi. Bayağı minyon kaybederdim.
Ejder ortaya çıktı.
Güzel güzel. Bizim takım kazanıyor galiba. Adamsınız, adamsınız. Şimdi Darius'un Ignite ultisi var. Ultim geliyor. Şöyle bir sıkıntı var. Darius 5 stack yaparsa sadece ulti ve Ignite'e yarı candan fazla alıyor benden. Yani beni kesme ihtimali yüksek. O yüzden canını %60'a getireceğim. Öyle takasa gideceğim. Full HP'de %100 kesiyor beni. Yani yine temkinli oynamamız lazım Darius'a karşı. Neyse minyon atalım Q'yu. 85 kod az para değil. Yeni pushlayacağım. Kule atmıyor alırken Q atıp dürteceğim abi. Her türlü dive atarım zaten. Şu an dive atamayacağız ama biraz deneriz ya. Malphite AP güçlü. Ama yani dikkatli oynamak lazım. Çünkü tek bir hatada adam tek atabiliyor. Şu an base atmış, güzel. Bir attım. Çok güzel. Yani şöyle W atıp düz vurup Q atacağım. Güzel. Şimdi Ignite'ı koyacağım. Ulti atacağım. Bir tane vuracağım abi. Öldü. Okey. Tertemiz. 10 numara dive attım abi. Sıkıntısız. Mastery geliyor. Flash'ı koydum. Q Mastery'yi attım. Tamam, sıkıntı yok. Lee Sin halleder. Ben kuleye vuruyorum şu an için. Lee Sin halletti onu zaten. Bak kill'e koşmadım. Kill zaten alınacak. Kule vurmak daha mantıklı burada. Kuleyi alırsam bayağı bir golüm olacak bu arada. Zed geldi. Tamam güzel. Zed'den de kaçtım. <laughs> Kimse kesemiyor beni. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Amına koydum. <laughs> Kuduruyorlar şimdi rakip takımda. Alalım. Şunun şeyini almak lazım. Burst oynuyorsanız, tek atacaksanız arkadaşlar bunu bitirmiyorsunuz. Buradan büyü nüfusu veren parçayı alıp Rabadon gidiyorsunuz. Bu burst build'tir. Rabadon ön sipariş vereceğiz şimdi. Buna burst build, tek atan build deniyor buna. Yani bunu bitirmiyorsunuz. Bu parça alıyorsunuz. Bu parça bize büyü nüfusu veriyor. Üstüne Rabadon gidiyorsunuz. Attığımız her hasar neredeyse gerçek vuruyor. Gerçek hasar vuruyor. Adamı bir yakalayıp şey yapalım. Darlayalım abi.
Alameti ortaya çıktı.
Hadi ya, o minyon da kaçtı. Kaçacak büyük ihtimalle. Durmaz yani lane'de. Şimdi biliyor kesebileceğimi. Burada yapmamız gereken tek şey farm itip mid'e gitmek. Wild Rift'te biliyorsunuz zaten lane'ler çok kısa. LoL gibi değil. Çok hızlı inip çıkabiliyoruz. Mid'e gideceğim. Sürekli ulti atıp Zed'i keseceğim. Kızgın arı 23 santim kardeşimizi. O ne? Master'ı keselim, sıkıntı yok. Kime niyet, kime kısmet kardeşim. Hadi görüşürüz. Red buff vardı, dayanamadım. İyi, Ahremiz kızgın arıyı da kesmiş. Darius kardeşimiz sinirli.
Aynen aynen, devam et Dari kardeşim, devam et. Şimdi kuleye bir iki tane hit atarsam riskli ama neyse Darius'a atıp çıkalım ya. Kuleye vursam aslında plate alacak. Daha aldım, tamam, geldi 100 gold. Bunu keserim bu arada ya. Vura vura keserim. Gel. Gel gel gel. Ne yapıyor? Ya hayatın hatasını yapıyor. Ignite'ı aldım çocuğun kafasına. Red buff'ım var, kaçamaz. Tamam, öldü. Hii, bir canı kaldı. Lan oğlum. Tamam, o da öldü. Ama manam bitti ya. Mana almak lazım. Bir canı kaldı ya. Düz vurup kesebilirdim ama çok riskliydi. O ne yapıyor? Ne yapıyor lan? <laughs> Çekti saldı beni. Base atacağım ya. Item alacağım.
Saldırı altında. Yıkıldı.
Oradan da bot oynarız. Bot lane'de ne oldu?
Rakip katledildi.
Bu ne ya? Ölmüyor. Bu niye ölmüyor? Tamam, öldü.
Rakip katledildi.
Yani Draven oynayabiliriz. Draven çok güçlü. Oyun taşıyabilir. Zaten ben AP Malphite olduğum için şöyle bir güzelliği var. Rakipte kasmış herhangi bir ADC'yi tek atabiliyoruz.
Rakip yerle bir oldu.
Yani tekleyebiliyoruz. Ne olursa olsun yani. Karşıdaki yani dünyanın en iyi ADC'si de olsa kasmış Malphite'den hiçbir ADC kaçamaz. Sadece flash atmak zorunda. Ve Wild Rift oynuyoruz. Yani flash reflex o kadar hızlı verebilecek bir oyuncu ben Wild Rift'te tanımıyorum arkadaşlar yani. Hani ulti gördüğün Dobbs flash'ı koyabilecek oyuncu sayısı çok az. Ya da 10 ultide bir iki tane tepki verebilir. Yani %99 karşı ADC'yi kesebiliyoruz sürekli.
Takımın ejderi
Ve bundan sonra ultilerimi ADC atacağım. Ya toplu fight ya da ADC atacağım büyük ihtimalle.
kulesi yerle bir oldu.
Şu Draven'ı kesmek için az önce 3 kişi uğraştı. Lux ve Soraka. 3 kişi zor kesti. Bu demek oluyor ki Draven yaşarsa uğraştırır bizi. Yani rakip takımdaki şeylere, oynayışlara göre de oynamak lazım. Mesela Darius'ta işim yok benim. Darius zaten geri. Toparlayamaz. Şurada Mastery'i gördüm. Ona bir sürekli bir yapışayım. Nerede o? Ya hayal gördüm ya da Mastery'i gördüm. Hayal gördüm galiba, anlamadım. Ha, buradaymış, tamam.
Rakip katledildi.
Neyse, ona Ignite atayım, bize de ölsün. Mastery'i de keseriz.
Durdurulamıyor.
Tamam, o da öldü. 2 kill aldık. Oy mis.
2'de 2.
Vallahi Zed'e denk getirdik.
Uçuyor.
Mastery'i atacaktım, ultiyi de çarptı. Ayağımı iyi oturdu hergele. Şuraya da alalım abi. Tamam, Blue'yu kesip base atacağım ya. Rabadon alacağım. AP'm zaten bayağı parçaladı bundan sonra. İsim kanka. <laughs> Bak yapma işte. Lan oğlum ne mal adamsın ya. <laughs> Çaldı biçi ya. <laughs> İbne ya. Ne çalıyorsun öyle? Tamam. Şimdi şunu alacağız. Büyü nüfusu aşağıya alacağız. Şimdi bu ultilerde. Şimdi Rabadon'u aldık. Morello'yu bitirmiyoruz. Şişliğin arkadaşlar şu eşyasını alacağız. Büyü nüfusu veren. Sonra Morello'yu bitireceğiz. Morello'yu bitirdikten sonra da Hiçliği bitireceğiz.
Vermiyor.
Mesela Morello'yu da yani Hiçliği de bitirebilirsiniz ama Morello'yu bitirmek daha iyi bence yani. Çünkü rakip takım sustain atamaz o zaman.
Takımından biri katledildi.
Ben buraya koşmam lazım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dayanın, geliyorum. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Of of of, attım hasara bak.
Durdurulamıyor.
Koyuyorsun o.
Bum! Headshot. Lan yarısı boşa gitti. Tamam, bitti ya oyun. Master Yi'ye ben gideyim bakmaya. Ya Master Yi şu an diyor ki oyunu kaybedeceğiz diyor Master Yi. Ne yapmam lazım diyor arkadaşlar. Ne yapacak? Toptan itecek, ayrı ittirme yapacak. Ama ondan sürekli keserim yani. Ultisi açsa da yakalarız belki Q atıp. Ultisinden sonra Q atarsam onun şu anki hızını çalmış oluyorum. Kaçamıyor. Şimdi koşuyorum. Ultiye bastı. Bak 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 bak. Ghost artı ultiye bastı. <laughs> Flash attı. <laughs> Her şeye bastı kaçmak için. Tamam, sıkıntı yok. Şu ormana bakalım bir. Bir blue buff alalım ya. Tamam, Master'im de geçmiş. Topu benim itmem lazım. Bayağı ileri doğru iteceğim. Tamam, tutacağım kuleyi, şunu alayım da. İçerlendim. Lee Sin az önce salmadı. Tamam. Dur lan, sikeceğim. Tamam. Bunlar önemli bu arada. Bu döndüğünüz orman minyonları size level veriyor. Yani alabildiğiniz kadar orman diyorum. Mesela top side'dan şu anda kurdum ve Gromp'umu Lee Sin almıyor. Şu an bunları alıp top farm'ı alsam mesela yani 1.5 level katar bana kafadan. Ama almadım çünkü topu itip mid'de kill almak istiyorum şu anda. Bir wave daha atabilirim ama mid'de fight çıkacak. Bu çok bariz belli yani adam hareketlerinden, mid'e koşuyorum. Şuna Q attım, iyice hızlandım. Gördüğünüz gibi. Ulti hazır ettim. Draven nerede? Draven nerede? Nerede? Hop tamam, Draven'a tek attım. Bu kadar. Bak bir saattir uğraşıyorlardı. Direkt koydum R'yi, bitti oyun. Mid'e gidiyoruz şimdi. Bir de ultinin süresi gitgide kısalıyor. Onun uzayı daha çok yapıyor. O ne? Lan Q Q Q Q Q Q Q Q. Gel lan buraya. <gasps> Lan oğlum. Sen ne? Sen gel, sen gel, sen gel. Arkadaş ya. Q attım da flash Q atmadı arkadaşlar. Q Q Q Q Q Q. Çıktım ya, çıktım, sıkıntı yok, çıktım. Tamam, güzel. Master Yi bot itiyor. Bak Master Yi sürekli kule almaya çalışıyor. Gidelim. Nereye iterse ben de oraya iteceğim abi. Tamam. Master Yi'yi bir daha keseceğiz. Bu arada çok sıkıntı ha. İki tane kule aç, imtor açarsa yorar bizi. Ve Lee Sin yakalayacak, flash'ı yok çünkü çocuğun. Ghost da yok. Güzel. Mid'e koşalım. Bunlar aslında Lee Sin gitse ben daha işlevsel olduğum için benim gitmem daha mantıklı olur. Göze çapraz vuracağım.
Geri çekil.
Yo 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 yo. Geri çekilme, geri çekilme, geri çekilme. Go go go, devam devam.
Şampiyona saldır.
Allah, öldük mü lan? Tamam, zorlanmaya gerek yok. Ölünce hayvan gibi gold vereceğime base atarım daha iyi. Aman aman. Zorlanmaya gerek yok arkadaşlar. Hop hadi görüşürüz. Var ya şu an deliriyorlar. Adamın ağzına base attım.
Ejderi katletti.
Sıkıntı yok. 50 saniye sonra ulti açacağım zaten. Ya riske atmayın. Şu an zaten perfect KD ama daha hiç ölmedim. Boşuna ölmeye gerek yok ulti atıp. Yani keserdim bir iki kişi ama %90 ölürdüm. Çünkü flash'im yoktu yani ulti attıktan sonra. Tamam, Lee Sin oynuyor ya. Lee Sin iyi abi. Yani belli. O attığı gankten bir dakika ne oluyor orada? Draven ölmedi mi? Draven o Lee Sin'i kesiyor mu hocam da?
Seriye bağladı.
Yo. Tamam. O ne, alamadık yine. Gel buraya. Gel bebeğim. Onu da alamadık. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Yani pek bir kill çıkmadı buradan ama büyük ihtimalle Mastery'den bir şeyler alırız. O da kaçtı galiba. Onu da ahri ulti attı. Tamam, o da varamadı daşlar ya. Atamadık. Neyse sıkıntı yok. Lux'ı keseriz, Lux'ı. <gasps> Onu da kesemedik. Tamam, bir cenabetlik var bizde. Belli oldu. Belli oldu, bir cenabetlik var. Bu kule abi. Öldük değil mi? Yok, ölmedim. Blue buff alacağım. O canlı olur blue buff. Canlı olsun. Kötü attık ultiyi ya. Acele ettik. Şunu alırsam canlı dolar ya. HP regen veriyor blue burada. Normalde red veriyor LoL'de. Burada blue veriyor. Bu blue keseceğiz. Ve şu videolara beğenin, gözünü seveyim ya. Sen Lee Sin. Ha, almadı, tamam. Aa, hiçlik alabilirim şu anda. Ya, zorlanma gerek var mı? Bunun internete gitti galiba. Oğlum zorlayalım, oyun bitmiş olabilir burada. Bu ne? Zed ne yapıyor orada? Tamam, güzel. Abi tuşa basıyorum, ölüyor herkes ya. O da öldü. O da öldü. Ölmesi lazım. Ya bariyeri varmış ya. Bariyeri varmış, ölmedi. Dur bekle, onu kesse, ona bilendim ben bu arada. 4 abi bitti, FF verdiler. Güzel, easy win oldu abi. Yani AP malphite bozuk. Hiçbir şey de yapmadım. Ölmeden oynadım abi rahat rahat yani. Siz de oynayabilirsiniz çok rahat bir şekilde. S verdi. Eyvallah kankacığım. MVP bana vermemiş. İsna vermiş. Olsun. Biz de vurduk bir şeyler. Yani AP Malphite oynarsanız win alıp kolay diyorum. Teşekkür ediyorum. Unutmayın kendinize. Görüşürüz. Bay bay.
I can see you from behind. You can hear me in your mind.